Şimdi Gürkan, bu yeni nesil mafya dedikleri mafyayı aslında geleneksel mafyadan ayıran en önemli özellik dijital çağın imkanlarını çok iyi kullanmaları. Dijital çağın imkanları nedir? Mesela kendi aralarındaki haberleşmeyi iz bırakmadan daha rahat yapabiliyorlar. İki, kendilerine taraftar bulabilmek, örgüt elemanı bulabilmek için başta TikTok olmak üzere, özellikle TikTok olmak üzere bütün sosyal medyayı çok aktif ve yaygın bir biçimde kullanıyorlar. Bununla ilgili sosyologların çok sayıda araştırması ve incelemesi var. Özellikle orada diyor ki sosyal medyadaki bu mafya gruplarını inceleyen bilim insanları, müzikler, görüntüler ve onların sunuş tarzı, sunuş biçimi, dijital medyada özellikle bunların öne çıkarılması kendisini dışlanmış, kentsel dışlanma olarak adlandırılan dışlanmışlık hissiyle yaşayan gençlerin üzerinde ciddi bir etki bırakıyor. Ve bu bir özentiyle de bir araya geldiğinde siz aslında artık yeni nesil mafyanın potansiyel bir elemanı haline geliyorsunuz. Şimdi burada insanlar neden mafyaya giriyorlar? Neden kolay yoldan para kazanmanın peşindeler? Neden şan şöhret peşindeler? Bir kere bu kentsel dışlanma kavramı çok önemli. Siz eğer kendinizi herhangi bir sosyal gruba ait hissetmiyorsanız ya da bir yanınızda işte özellikle sosyal medyada çok zengin bir hayat yaşıyormuş gibi hayatları görüp ona erişmek istediğinizde sosyal yapınız, sosyoekonomik yapınız, aile yapınız, mesleğiniz o hayatı yaşamaya eğer olanaklı değilse, izin vermiyorsa ve hiçbir zaman o hayatı yaşayamayacaksanız doğal olarak bu örgütlerin çemberine girmeye başlıyorsunuz. Burada baktığımızda şimdi Gürkan, özellikle bu örgütlerde Ersan Hocam da anlatacaktır. Yaşı küçük çocuklar daha çok kullanılıyor. Neden? Suça sürüklenen çocuk kavramını bir anlamda istismar ederek cezalardan kurtulabilmeleri, daha az cezayla daha ağır işler yaptırarak bu çocuklar da aslında bir anlamda istismar ediliyor.
Tabii tabii.
Şimdi bu sorun sadece Türkiye'nin sorunu değil. Neden Türkiye'nin sorunu değil? Bu örgütleri yöneten kişilerin bir kısmı İtalya'da, bir kısmı Yunanistan'da, bir kısmı Kıbrıs'ta. Bu Türkiye'den çıkan bu örgütlerin.
Gürcistan ağırlıklı.
Gürcistan özellikle çok kullanılıyor. Bu noktada da uluslararası bir çalışma gerekiyor işin polisiye ve yargı kısmını halletmek için. Ama baktığınızda bu yapıları çözmek de çok kolay değil. Çünkü ihale usulü tahsilat ve ihale usulü cinayet işleyen örgütler bunlar. Dolayısıyla küçük birimlerle yurt dışından yönetilen bu yapıları dağıtmak sadece polisin ve yargının görevi değil, aynı zamanda siyaset mekanizmasının da görevidir. Neden? Bir kere bu çocukların bu örgütlerin ağına düşmesini engelleyecek sosyoekonomik yapıyı oluşturmanız lazım. Yani gençler işsiz kalmaktan korkmayacak, gelecek kaygısı duymayacak, onları meslek sahibi yapacaksınız ve en önemlisi Yaşamadıkları ve yaşayamayacakları bir hayatı özendirmekten vazgeçeceksiniz. Şimdi televizyon dizilerini açıyorsun. Allah'ım herkes şakır şukur ultra lüks hayat yaşıyor. Bazı kanalları açıyorsun, herkes birbirini öldürüyor. Mafyalar inanılmaz güzel müziklerle, duygusal müziklerle salonlara girişler yapıyorlar. İşte arabadan, en lüks arabasından iniyor, 4-5 kişiyi birden öldürüyor. Hiçbir ceza almıyor karşılığında ve o mafya düzeni devam ediyor. Genç tam kişiliği oluşurken, kişiliği şekillenirken, buluğ çağından gençliğe dönerken bunları izlediğinde eğer sosyoekonomik yapısı da buna uygunsa, içinde bulunduğu ruh hali de buna uygunsa o kişinin motosikletli bir çetenin üyesi olmaması zaten işten bile değil. Dolayısıyla baktığında bunlar tabii sosyolojik açıdan değerlendirilmesi gereken yapılar. Niye? Çünkü bu yapılarda özellikle baktığında bir mahalle hakimiyetiyle başlıyor her şey. Önce bu örgütler kendilerine bir mahalle seçiyorlar. Genelde kendi mahallelerini seçiyorlar. Ve o mahallede önce ufak tefek haraç işleriyle, sonra bir kısmı uyuşturucu işlerine girmeye başlıyorlar. Bir kısmı ufak tefek tahsilatlara girmeye başlıyor. Bir kısmı adam dövme, adam yaralama gibi işler yapmaya başlıyor. Ve bu mahalle hakimiyeti bir süre sonra şehir hakimiyeti, bir süre sonra bölge hakimiyeti, bir süre sonra ülke hakimiyetine dönüyor. Dünkü cinayette de Serdar Tokdemir bir kısımdan bahsetti. Şimdi avukat Serdar Öktem'in sıkıntısı şu anladığım kadarıyla, hem Daltonların avukatlığını yapmış, hem işte diğer karşı tarafın avukatlığını yapmış iki rakip örgütün ve aralarında anladığım kadarıyla bazı husumetler oluşmuş. Bu husumette en sonunda geldi işte Serdar Tokdemir'in hayatına mal oldu. Türkiye'de baktığında hangi örgütler var?
Öktem Tokdemir'in hayatına mal oldu dedin de.
Pardon, Serdar Öktem'le de geçmişte iki kez de yayına çıktım.
Ya yayına çıktık. Yayına çıkmıştı mı ben de.
TV100'de, evet TV100'de, Global'de, Haber Global'de, yani çok da tanınan bir avukattı.
Globalde de çıktım hatırlıyorum ben.
Şimdi baktığında Gürkan, Türkiye'de Daltonlar, Casper'lar, Redkit'ler, Anucular, Gündoğmuşlar gibi isim yapmış ve bu alanda hakimiyet ortaya koymuş örgütlerin olduğunu da tespit ediyoruz. Bunların en önemli özelliği şu, çok kolay ittifak kuruyorlar birbirleriyle. Kolay ittifak kurup kolay ittifak bozuyorlar. Birbirlerine işler paslıyorlar. Birbirlerinin alanlarına girmiyorlar kimi zaman, kimi zaman giriyorlar. Ama en önemli örgütlenme alanları geleneksel mafyadan ayrı olarak dijital medya. Bu noktada da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin oturup bütün bu konuları Gürkan yeniden ele alması lazım. Yani kardeşim sen TikTok'ta, Instagram'da, Facebook'ta ya da ne bileyim Twitter'da, şurada, burada mafyanın propagandasının yapılmasına izin vermeyeceksin kardeşim.
Tabii tabii.
Senin BTK diye bir kurumun var. BTK tak diye böyle bir şey geldiğinde Savcılıktan, hakimden gelen kararı uygulayacak. Ama bunun için tabii dijital medyayı takip edecek bir polis biriminin olması lazım. Bir kültür haline dönüştü Türkiye'de. Bu silah taşıma kültürü, silah özendirme kültürü, silah kullanma kültürü. Yani bir anlamda aslında alt kültür diyebileceğimiz bir kültürle karşı karşıyayız. Baştan sona oturup her şeyi yeniden konuşmak lazım. Çünkü biz sadece bugün mafyayı konuşuyoruz ama üzerinde hiç durmadığımız bir uyuşturucu batağı var.
Aslında Barış, burada şöyle bir şey var. Ben özel olarak bu grupları çok yakından takip ediyorum. 1-1,5 senedir bütün her şeylerini izliyorum. Burada asıl mesele uyuşturucu.
İşte onu söylüyorum.
Çünkü hayır, kullanım değil, satış ve pazar. Pazara kim hakim olacak kavgası aslında bu.
Bak geçen gün
Yani çetelerin sadece gasp suçu değil, bir de bir uyuşturucu tezgahları açılıyor vesaireler açılıyor.
Gürkan, geçen gün narkotikte görev yapan bir polisle konuştum. Öyle uyuşturucular var ki dedi, gençleri batağına alan, biz dedi yakalıyoruz, kontrole götürüyoruz, içtiğini biliyoruz. Ama kan testinde çıkmıyor. Mesela bir uyuşturucu çıkmış, ismini vermeyeyim. Onu sigara gibi sarıyorsun, spreyle sıkıyorsun. Adam onu sigara içer gibi içiyor ama aslında uyuşturucu içiyor. Polis onu yakalıyor, biliyor yani onu yaptığını. Götürdüğünde kan testinde çıkmıyor uyuşturucu içtiği. Ve bana bir rakam verdi. Onu burada vermeyeyim. Toplum gerçekten tedirgin olur, korkar. Bir şey vermeyeyim.
Verme.
Yani anlattığı rakam sonuçta bir polis olarak istatistik var elinde. Türk gençliği gerçekten büyük tehlike altında.
Peki.